Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyorum, kusura bakmayın. Yani gerek maçlar gerek yoğunluklar, e, sizlerin de yoğundu zaten spor camiasının. Çok şükür sezon bitti. Artık e, milli takımlar oluşturuldu. İnşallah biz de Abu Dhabi'ye gitmek için e, bekliyoruz federasyondan. Muhtemel liste açıklandı herkesin bildiği üzere. Ama kesin listede Eylül ayında büyükler için Eylül ayının sonuna doğru aldığım bilgiler doğrultusunda açıklanacağını duydum. İnşallah kadroda ismimiz olur. Biz de ülkemizi, bayrağımızı en iyi şekilde temsil ederiz. Ee, vallahi ben de işte artık gördüğünüz gibi takip edenler antrenmanlara biraz yoğunlaştım. Bu stressiz dönemde arka arkaya maç polemiğinden sonra biliyorsunuz hep e, yüksek kilolar <laughs> veriyordum. Biraz daha fiziği topladık. E, yoğun antrenmanlar yapıyorum. Aslında tabii ki de inşallah Abu Dhabi olur. Aslında bu onun başlangıcıydı kendim nezdimde. E, ama olmazsa da sağlık için spor, kendimiz için sporumuzu yapmaya devam edeceğiz. Sağlıklı olmamız gerekiyor. Her an her şeye hazır olmamız gerekiyor. Ve sürprizler de olabilir bu arada. Onları da pek yakında açıklayacağım. Ee, geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımdan bir e, etkileşim olsun, böyle bir takipçilerimizle de konuşalım diye bir soru cevap istedik. Bir de değinmek istediğim tabii bazı konular var. Son yaptığım maçlarla alakalı Türkiye Şampiyonası'nda genç kardeşlerimizle bir araya geldik, dövüştük müsabakalarda ama sonra Instagram'da, TikTok'ta tatsız atışmalar oldu filan böyle. Onlara da birazcık değinmek istiyorum aslında bu soru cevaptan ee, dışında, soru cevabın dışında. Aslında ben bekledim yani bazı sorular gelir mi filan diye ama muhtemelen ee, bilmiyorum, cesaret edip çok insanlar soru soramamış. Yani kimsenin burada ismini zaten açıp da e, kimseye ya bana şu şu soru sormuş demeyecektim zaten. Yine de demeyeceğim. Ama gelen güzel sorular da var sporla alakalı. E, hemen şuradan başlayayım. Çok fazla uzatmayayım. Hem sohbet havasında geçsin. Bu arada bu soruların nezdinde yine bittiğinde e, yorumlara yazarsanız yine altından da cevap vermeye çalışırım. Evet, bir tane kardeşimiz yazmış. Muay Thai maçlarına çıkıyor musunuz diye. Arkadaşlar ben e, Muay Thai maçlarına çıkmıyorum. E, belki kulüp olarak soruyorsunuzdur ama kulübüm olarak yine birkaç sporcumu Muay Thai'ya götürmüştüm. Ama ağırlıklı kickbox yaptığım için ve ana branşım kickbox olduğu için daha çok kickbox müsabakalarına çıkıyoruz. E, ama ben kendim dövüştüm mü? Evet dövüştüm. Ben Muay Thai de yaptım. E, benim kulübüm Antalya Demirpençe Spor Kulübü. E, hocalarım Yasin Urlu, Hasan Urlu. Onları da saygıyla selamlıyorum. E, küçük yaşta biz on dört yaşında başladım. O zaman light contact yapmıyordum zaten. Bizim kulübümüz full Muay Thai yapıyordu. Kickbox'un K bir low kick yapıyordu. O dönemler ben de e, yaptım. Hatta en son iki bin on yedide e, belki yaşı yetmeyenler var, bilmiyorlar tabii insanlar ama Muay Thai e, Süper Lig galası galasında Antalya'da Terasity var bizim burada A V M. Onun yanında gerçekleşen bir galaya dahil oldum ve orada bir altın kemer kazandım tek gecelik maçta.
E, ondan sonra da orada <laughs> kendi zirvemi yapmış oldum. Bir de iki bin on altıda Muay Thai Türkiye Şampiyonası'nda Büyükler doksan bir A klasta Türkiye ikincisi olmuştum. Orada şampiyon olsaydım o dönem Belarus'taki milli takıma gidecektim. Dünya şampiyonasına nasip olmadı. Ondan sonra da rotayı artık e, hocamın da istemiyle, e, bacaklarım daha iyiydi böyle. Yasin hocam sağ olsun light contact branşında iyi olabileceğimi söyledi. Ve çok öngörülü bir hocammış. <laughs> Allah razı olsun, yine zaten öyle tabii ki de. E, ondan sonra da ardı arkası gelmeyen başarılar oldu. Tabii bu başarıma destek olan birçok antrenör, köşeme oturan antrenör hocalarımız da oldu. Allah hepsinden razı olsun. O yüzden uzun lafın kısası şu an Muay Thai kendi nezdimde yok. Ama sporcularıma da e, tabii ki de istersek, çalışırsak ufak tefek katılımları yapıyoruz. E, hemen ikinci soruya geçeyim. Yani genelde biraz böyle hemen küçük sorular var işte. İl maçlarına gelecek misiniz? Genç kardeşlerim yazıyor. Olabildiğince il maçlarına kulüp olarak katılıyoruz. İl maçlarındaki e, birlik beraberliği çok seviyorum. Oradaki e, saygınlık birbirimize bizi camia olarak daha çok bağlıyor. E, sporcularımız birbiriyle kaynaşıyor. E, hemen hemen işte Antalya'ya yakın illerimizde işte Denizli, Kütahya, e, Konya, yani buradaki büyük il maçlarına bol bol sporcularımı götürüyorum ve katılmaktan da mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Hemen hemen hepsine bir terslik olmadığı sürece katılacağız inşallah. Programda bir aksaklık olmazsa. Ee, bir tane arkadaşımız şey sormuş. Hocam özel maçlara nasıl girilir? Özel maçlardan galiba buradaki kastı galalardan, profesyonel galalardan bahsediyor arkadaşımız. Arkadaşlar bence amatörde birazcık kendinizi ispatlamanız lazım. Ring branşlarında olsun, tatami branşlarında olsun. E, tabii öncelik e, ring branşları olduğu için işte K bir low kick'te birazcık kendinizi Muay Thai branşında kanıtladığınızda, e, bazı kilolarda varlık hissettirdiğinizde ya da çok güzel dövüştüğünüzde e, organizatörlerin zaten dikkatini çekiyorsunuz. Ee, eğer buralarda illa birileri sizi görmüyorsa sosyal medyayı çok iyi kullanmanız lazım. Ben bunu her zaman bastıra bastıra söylüyorum. Sosyal medyadaki güç günümüzde hiçbir yerde yok. İlla ki keşfette, orada burada bir yerde e, birilerinin karşısına çıkıyorsunuz. Ve oralardan artık sizin e, güzel dövüşmenizle beraber, işte yaptığınız alt maçlar varsa amatördeki teknik taktiğinizle beraber bu şekilde e, hocalarınızın da bağlantısıyla e, profesyonel maçlara çıkabilirsiniz. E, direkt olarak A klas insanlarla dövüşmek zorunda değilsiniz bence. E, bunu antrenör olarak söylüyorum. Yani alt maçlar, yaşınız on sekizin altıysa alt maçlar olabilir. Ya da yine on sekizin üstüyse ana maçlar değil de alt maçlardan başlayabilirsiniz. Denk müsabakalar zaten yapılmalıdır bence. Kimse kimseyi direkt doğrudan ezdirmemelidir. Yem olmamalıdır diye düşünüyorum. E, bu şekilde bu maçlara gidebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de e, Resmi olarak kuşaklarınızı almanız lazım. Profesyonel sporcu kartı çıkarmanız lazım. Bunlar da federasyonumuzun sayfasında, talimatlarda yer alıyor. Çok zor şeyler değil. Lisansınızın olması lazım zaten en başında. Durum bu şekilde. En önemlisi de e, buraya elverişli olmak lazım. Yani bunu da sizler de biliyorsunuz zaten. Elverişliden kastım antrenmanlı olmak lazım, disiplinli olmak lazım. Ki çıktığınızda kazansanız da kaybetseniz de ben bunu yaptım diyebilmelisiniz. Orada güzel bir anı biriktirmelisiniz. Dövüşürken de eğlenmelisiniz. Hemen bir diğer soruya geçeceğim. Ee, çok güzel bir soru. Ben bunu çok seviyorum. Başarılı olmak için doğru ve çok çalışmak lazım. Evet demiş arkadaşımız. Daha çok nasıl gelişebiliriz ve nelerden vazgeçmeliyiz? Yani bence e, en oturaklı soru buydu bunların arasında. Ee, arkadaşlar gelişmek, evet çok çalışmak lazım. Ben de çok maç kaybettim bu arada. Yani kendi kariyerimde. Ee, bunu hep söylerim. Yani belirli bir seviyeye gelebilmek için bazı şeylerden fedakarlık etmek gerekiyor. Bunlar neler hocam? Yani akşam partilere gitmezsin, belki gece kulüplerine gitmezsin. Ee, ne bileyim, yani illa bu dışarı hayatı olarak düşünme. Ev daveti olur, tatil olur, bir şey olur. Yani bazen ödün vermezsin. E hocam saman gibi mi yaşayalım? Hayır, saman gibi yaşama. Ölçülü yaşa kardeşim. Ölçülü yaşarsan, her şeye zaman ayırırsan ya da gittiğin yerde zaten sporunu yapabilirsin. Yapabiliyorsan bu sporunu, e, oralara antrenmanını taşırsan sen başarılı olursun. Ama istikrarlı olursan, unutma. Yani e, nelerden vazgeçmeliyiz derken de çok bir şeyden vazgeçmene gerek yok. Hayatına sporu tam entegre etmen lazım. Eğer sporcuysan sporcu gibi yaşaman lazım. Sporcu gibi uyuman lazım. E, sporcu gibi beslenmen lazım. Yani hayatını, insanları buna göre dengelemen lazım. E hocam işte gidiyoruz. E, ne bileyim nereye gideceksin ya? En fazla dağda çadıra bile gitsen çıkar koşarsın değil mi? Bir gölge boksu yaparsın yani. Kaldırırsın yerden taşları, atarsın, patlayıcı kuvvet çalışırsın. Yani ben imkansızlığın pek olduğunu düşünmüyorum yani. E zaten otele gitsek hangi otelde artık bir fitness salonu yok? E yoksa bile çık dışarı koş dediğim gibi yani. Hiçbir şey yapamıyorsan şınav çek. Yani mekik çek. Yani bence isteyen her türlü yapıyor abi. Yani yapamıyorum olayı falan bence dümen. Bunlara girmeyin. E, vazgeçeceğiniz şeyler bazen değil, her zaman bazı konularda hayır demeyi bileceksiniz. E, bunlardan vazgeçin. Kendinizi çok fazla depresyona sokmaktan vazgeçin. İnsanları gözünüzde büyütmekten vazgeçin. Ee, ya bu şurada şampiyon olmuş, bugün benim karşıma çıktı, beni ezer geçer demekten vazgeçin. Yani önce mentalite, sonra zaten yürek hepinizde var. Herkes dövüşüyor yani. Herkes kendini mafya. <laughs> Biz de öyleyiz. Yani zaten bu e, olayın içindeyiz. O sebepten dolayı vazgeçeceğiniz şeyleri size sıraladım. Bir de hayır demeyi öğrenirseniz, ölçülü yaşarsanız, istikrarlı olursanız başarı kaçınılmazdır. Ya tüm dediklerini yaptım yine olmuyor. Devam et kardeşim. İstikrar Cümle böyle çok kısa ama can yakar. Kaybetsen de o e, listede adın olsun. O kura listesinde adın olsun. Sen de orada ol. Yani bir gün e, orada olacaksın ve sen kazanacaksın. O şampiyonlar, nice şampiyonlar, hayatın olanakları bazı insanları aramızdan götürüyor arkadaşlar. Her şey, dünyanın en iyi şampiyonu da olsa adam. Yani sorumlulukları, ailesi, yaşantısı götürebiliyor, düşebiliyoruz yani. Kimse kalıcı değil zaten hiçbir siklette ve yerde. E, pek çok değişkenlikler var. O yüzden e, bence en güzel şey istikrar abi. İstikrarlı olursanız kazanırsınız. Buna da böyle cevap verelim. E, ring branşlarına yeni başladım. Yani K bir branşında ne yapmalı demişsin. Bir tane arkadaşımız sormuş. Ya aslında biraz önce anlattıklarımla aynı şey. Çalışmalarına devam et. E, zaten kıymetli hocanız e, sizlere yol gösterecektir. Fener tutacaktır, aydınlatacaktır. Onların söyledikleri sözlerden çıkmayın. İstikrarlı olun. Antrenmanlarınızı branşlaştığınızın üzerinden devam edin. Bak bu da çok kıymetli. Yani ne yapıyorsan inandığın yolda en iyisi olma yolunda çalışmaya devam edeceksin. K bir mi yapıyorsun? K bir çalış kardeşim. Bir K bir, bir full contact, bir light contact, bir point fighting yapma. Sen K bir devam et. Yani eğer buraya baş koyduysan. Bence e, bu şekilde çalışmaya devam edersen başarılı olursun. Biraz önce söylediklerimi de ekliyorum. Ee, güzel bir soru daha var. Hiç bu sporu yapmayacağını düşünüp bırakmak istediğin oldu mu? Muhtemelen burada set bir story var abi. Ee, kardeşim üzülme. Ee, öngörü olarak belki herhalde böyle biraz uçurumlardasın ama kendini yıpratma. Bana sorduğun soruya ben söyleyeyim. Hiç bırakacağım oldu mu? Evet, bir dönem aşırı yeniliyordum. Hep üç, üç, iki, üç üniversite dönemimde. Ee, öncesiydi. Yani gençlerden büyüklere geçtim. Abilerimiz tokatladı. Büyüklerde kendimi <laughs> e, ifade edene kadar doksan dörde çıktım, seksen dokuza gittim, artı doksan dört dövüştüm. İşte o vardı, bu vardı, şu vardı. Hep böyle kurdum. Bunlar hep tecrübeyle yaşanan şeyler anlattıklarım. Ondan sonra e, bir şekilde hep orada olduğum için ve istikrarlı olduğum için kazandım. O dönemler bir bırakmak istedim. Ya çünkü e, insanlar ağır rencide ediyor ya. Yani diyor ki işte kardeşim e, işte yeniliyorsun. İşte affedersin, çok özür dilerim. Karı gibi dövüşüyorsunuz. İşte siz bu işi yapamıyorsunuz. Bunları bir de en yakınların söylüyor ha, böyle dostların söylüyor yani. Yapamıyorsun, ayağın kalkmıyor, bacağın kalkmıyor herkes. Bugün şimdi herkes hayran oldu, nasıl atıyorsun diye soruyorlar yani. İstikrar kardeşim. Evet, bırakacağım noktalar vardı ama yılmadım. Psikolojik oyunlara gelmedim. Ee, psikolojik baskılara düşmedim. Ben işimi yaptım. Zaman herkesi düşürdü kardeşim. Ama ben düşürdüm tekmelerimle. Ama zaman aldı gitti. Ama ben hep olduğum yerde kaldığım için efendiliğimle, e, istikrarımla, disiplinimle kazandım ve olduğum yerdeyim şu an ve memnunum. Allah sana da e, başarılar versin inşallah. Ama bırakma, pes etme.
Ee, <laughs> komik bir soru var. Ee, bu da buradaki kulübümden ufak bir çocuk. Geri gelmesini istediğiniz sporcu var mı hocam demiş kulübünüze tekrar. Arkadaşlar giden zaten gitmiştir. Yapacak bir şey yok. Seçimini yapmıştır. Ee, burası da yol geçen anı değil. Giden gelsin kardeşim ne olur gel. Kimseye demedik Allah'a çok şükür. Giden tercihini yapmıştır. Projesini yapmıştır. Yolu açık olsun. Helal olsun hakkımız. Helalleşiriz. Giden gittiyse e, geri gelmesini beklediğim bir sporcu olmaz. Ee, ama tabii ki de bu şeyden bahsetmiyorum. Hani aylıkçılardan <laughs> bahsetmiyorum. Hani salonumuza bırakmış, başka bir yere gitmiş, iş için gelmiş tekrar özel derslerimizden ya da onlardan bahsetmiyorum. Kapımız her zaman açık. Kulüp sporcularından bahsediyorum. Eğer bir nedenden dolayı anlaşmışsak, e, projesini çizdiyse ve gittiyse seçimini yapmış. Ben niye zaten gönülsüz adam tutayım? O yüzden yapacak bir şey yok. Herkesin yolu bahtı açık olsun. Allah başarılar versin. Ee, bu da küçük bir kardeşimiz herhalde. Boksörler elleri gibi kickboksçular da ayakları silah sayılıyor mu? Kanunen bunlar ne kadar var ne kadar yok bilmiyorum. Ee, ama e, arkadaşlar dövüş sporlarını dışarılarda uygulamamaya çalışın. Yani biliyorum bazen hepimiz sınanıyoruz ama e, bu sınanmayı biraz daha sakin geçirirseniz, dışarıya kullanmazsanız çok çok daha iyi olur. Tabii e, bazı tabii durumlarda da kullanmak zorunda kalabiliyorsunuz. E, onlar da zaten artık kafana silah dayarlar. Namus meselesi olur. E, yani gözünün önünde bir şey olur. Ölümle tehdit edersin, edilirsin. O zaman e, elinden geleni yap ölmemek için. Ama kaldırıp da odur budur ufak tefek şeylere trafikte orada burada sinirlerine hakim olamayıp birilerine vurduğunda alenen suçlu sayılırsın. Çünkü sen profesyonel bir sporcusun ve vurmayı biliyorsun. Ee, o yüzden birazcık daha sakin. Zaten biz sporcular disiplinliyiz. Biz sporcular kendimize hakim olabilen insanlarız. Kuralına göre oynamayı bilen insanlarız. O yüzden bu psikolojik durumumuzu biraz daha dengelememiz lazım. Boş ver adam sövsün hadi eyvallah kardeşim. O sövdü diye sövmüşlüğü olmuyor. E hocam her gelene yutalım mı? Ya alelen yutma, sen beni anladın ne demek istediğimi. Yani her şeye dahil olmasa ona avukat parası, mahkeme, hakim uğraşırsın, başın ağrır kardeşim. Bir de millet senin gibi öyle bileğine güvenmiyor. Çıkarıyor ya sıkıyor ya bıçaklıyor. Ondan sonra bir bıçaklasa altı ay yattın, spor hayatın gitti. Bir yerine sıksa ölmesen yine problem toparlanana kadar. Yani Allah korusun. Boş verin, böyle şeylere girmeyin. Özellikle yani yarın bir gün hatırlamayacağınız konular için e, hiç kimse için kendiniz de riske atmayın. Yani bu ne dediğimi genç arkadaşlar biraz daha iyi biliyor. Öyle okul çıkışlarıymış, onun için bunun için bu davalara girmeyin abi. Gidin sporunuzu yapın, yatın. Gidin işte kaybettiğiniz maçı izleyin. Hatalarınızı arayın. Hocanızla dertleşin. Ailenize deyin ki ben burada neredeyim? Beslenmenize, böyle şeylere kafa yorun. Yani o silah sayılır mı? Bu böyle mi? Şöyle mi? Yapmayın. Allah herkesi kavgadan, gürültüden uzak etsin. Spor hariç. Yani onun dışında başka. Şu son soruyu da yapalım. Bu zaten çok güzel bir soru. Mehmet demiş, anonim kardeş, anonim hesaptan sormuşsun. Ee, neden hep light contact dövüşüyorsun yoksa serte gelemiyor musun? Şimdi şunun bir tuş kilidini kapatalım. Abi Neden mi? İyi dinle. Ben yıllarca bu branşa önem verdim. Ben full kontakta dövüştüm, K bir'de dövüştüm, low kick'te dövüştüm, profesyonel galada dövüştüm, Muay Thai'de dövüştüm, A class. Hepsinde var oldum Allah'a çok şükür. Ama hocam ben o zamanlar bacaklarım hep böyle aktifti, yukarıya çok çıkıyordu. Yani dedi ki oğlum sen yerin burası, adam keşfetti ve başarıyı bize getirdi sağ olsun. Ondan sonra biz de inandığımız yolda yürüdük ve bu kickboksun, federasyonun, devletin, dünyanın kabul ettiği light contact branşında biz de var olduk. Ama maalesef siz ve sizin gibiler bunu serte gelemiyor musun, yapamıyor musun ya da bir sporcunun geçmişini bilmediğiniz için çok güzel sallayabiliyorsunuz. Yaşın kaç, niye böyle sorular sorduğunu da bilmiyorum ama son zamanlarda Instagram'a da böyle yorumlar geliyor kendi attığım maç videolarının altına. Ee, kardeşim biz inandığımız yolda yürüyoruz. Yani bu bile sizi rahatsız ediyor. Allah muhafaza ringle minkle birkaç iş yapsak herhalde düşüp bayılacaksınız yani. <laughs> Hani o yüzden biz oralarda da vardık. Belli ki yaşınız yetmiyor. Ee, sürpriz bir şekilde karşınızda da olabiliriz. Hiç problem değil. Yani nerede ne zaman istersek sertliğe gelemediğimiz bir durum yok. Ayrıca sizin o light contact olarak değerlendirdiğiniz, point fighting olarak değerlendirdiğiniz, düşük gördüğünüz bizim branşlarımız öyle çok da e, yumuşak geçmiyor. E, nereden geldiğini görmediğim bir tekme e, en güçlü tekmedir yani, ya da bir yumruk. Böyle patlayıverirsin, ondan sonra ne oluyor ya dersin yani. Çok teknikten kalkıp çok böyle çeneden yatan arkadaşlarımız da oluyor. E tabii ki de bir ring sporu değil, eyvallah. Biz herkese saygı duyuyoruz. Biz derken <laughs> camiayı da koruyorum burada ama ben kendim de tüm ringçi arkadaşlarımı, kendini bilen abilerim, kardeşlerim var. Hepsinin köşesinde, arkasında, yanında oluyorum. Bilenler bilir. Ama e, saygı duyun branşımıza. Yani aşağılamaya gerek yok. Ee, biz de sizden biriyiz. Sadece ring yapan kickboksçu olmuyor. Sadece boks yapan boksör olmuyor. Herkesin Allah yolunu açık etsin. Ama insanların inandığı ve emek verdiği yola çok rahat sallayabiliyorsunuz. Yok canın mı tatlı, yok bel altı vuruyorsunuz. Öyle bir şey yok kardeşim. Biz zaten e, canımız tatlı olsaydı hiçbir yerde olmazdık yani. Herkes yediğini bilir. Biz de zamanında yedik. Biz de attık. Biz de ringe çıktık. Canımız tatlı değil. Ama sizlerin bu şekilde yorumu için de inandığımız yoldan hemen kayıverelim. Ya aman ispat ediverelim deyip de e, biz de çizgimizi bozmadık. Ha, yarın bir gün gala maça çıkarım. Bak reis çizgini e, bozdun da dersen senin için değil, merak etme, ben istediğim için çıkıyorum. E, olursa. O yüzden e, ben neyi istersem, canım neyi isterse onu yaparım. Elim e, ayağım tuttuğu sürece, sağlıklı olduğum sürece Allah'a şükür yaparım. O yüzden sizlere de e, bu konuda düşünceleriniz aynı fikirdeyseniz siz de zaten istediğinizi yapın. Yani ama insanların e, emeğini, branşını, gittiği yolu kimsenin bence nacizane küçümsemeyin arkadaşlar. E, son olarak da video biraz uzun oldu ama umarım sarmıştır muhabbet. Şunu söyleyeceğim.
Ee, son zamanlarda yaptığım maçlarda genç arkadaşlarla karşılaşıyorum. Instagram'dan, TikTok'tan ismime hashtag açılıp devam ediyor işte. Ona cevabımdır. İşte şöyle yaptık, böyle yaptık. Gençleri aşağılıyorsun, rencide ediyorsun. Arkadaşlar, kıymetli hocalarım, öncelikle şunu bir bilelim. Oraya adım attıktan sonra, <clears throat> büyükler olsun gençler, oraya adım attıktan sonra artık ee, kesinlikle ve kesinlikle her şeyi kabul etmiş oluyorsun. Doğru mu? Doğru. Şimdi orada sen de sosyal medyana oynayacaksın. Ben de oynayacağım. E sen bana vurduğun yere atabileceksin. Doğru mu? Mehmet Mıstık'ı yendiğinde Mehmet Mıstık'ı yendim diyebileceksin. Doğru mu? Evet. Hem de ne biçim paylaşacaksın? E şimdi ben paylaşınca niye çocuğu rencide etmiş oluyorum kardeşim? Yani böyle bir şey yok. Bundan çıkın. O zaman televizyondaki izlediğimiz e, sert kardeşlerimiz, K birci kardeşlerimiz her knockoutlarında binlerce, milyonlarca kişi T V sekiz buçukta ya da orada burada farklı kanallarda e, boy boy knockoutları var ağır çekim. O zaman her sporcu yazsın. Beni paylaşmayın kardeşim. Böyle bir dünya yok. Yani öncelikle bu zihniyeti bir aşın. Profesyonel olun. İçeriye girdiğinizde ben dahil hepimiz adayız abi. Zaten atıyorsunuz, atın. Ne yapayım ben? Bana atıyor sporcularım. Hocam sizi paylaşmışlar. Atmışlar. Ben paylaşmaktan yana bir sorun yok. Ben küfürlü bir şey diyor muyum? Ben bir şey yapıyor muyum? Rencide etti dediğiniz nokta da şu zaten. Vurduklarımızı işte edit yapıyoruz. Orada beni alenen koymuşsun. E kimi koyacağım baba, ben kimle dövüştüm? Zaten üç dört maça çıkıyorum <laughs> yani. Bırak da onu koyayım. Bizim de vitrinimiz o. Yani kusura bakmayacaksın bu konuda. E, bir de burası ciddi bir platform yani. E, bunun niteliklerini bilmiyorsan, nerede olduğunu bilmiyorsan önce burayı öğren, olgunlaş, gel. Zamanında bizi de attılar birçok arkadaşım, videolarımız var. Yani yapacak bir şey yok yani. Bu konular böyle arkadaşlar. Bunlara da böyle açıklık getireyim. Benim hiç kimseyle bireysel bir sorunum yok. Ama insanlar beni kendince kendine düşman da edebilir. Evet, rakip olacağız. Elbette olacağız. Hırs kesinlikle olsun. Lay lay lom. Kol kola girip final yaptığım arkadaşlarım da var. Gayet kendilerini biliyorlar. Senelerce beraber dövüştüğüm arkadaşlar da var. Ama maç maçta kalır. Bu olgunluğu gösterin. Genç arkadaşlar lütfen sakin olun. Öncelikle bu olgunluğu gösterin. Çalışın. Şampiyonu dövmeden şampiyon olunmaz. Biz de böyle öğrendik. Ee, e abi ne zaman bırakacaksın? E kolay bırakmak. Adam bıraksın da ben şampiyonuyum. Kardeşim mücadele edin biraz. Savaşın. Yani bu benim için değil. Birçok sporcu için öyle. Ve bir tek bana da olmuyor bu. Hatırı sayılır çok e, sporcu abilerimiz var. Emek veren ringçiler var. Onlara da genç arkadaşlar biraz daha e, cüretkar paylaşımlar yapıyorlar. E daha sonra da biz de bir şekilde paylaşım yaptığımızda bizimki can yakıcı oluyor da e, sizinki olmuyor. Yani öyle bir şey yok. Herkes fifty fifty. Ben şunu söylüyorum. Abi maç evet bir kişi kazanacak, bir kişi kaybedecek ama reklam herkese eşit tutar. Sen de bu işi yapıyorsan sen de reklamını yapacaksın, ben de yapacağım. Bu konu bence tartışmaya kapalı.
Sizleri seviyorum. Buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, güzel bir sohbet oldu. Eğer sizlerin de eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Naçizane bir saygısızlığım olursa affola. Hepinizi seviyorum. İnşallah yeni videolarla, sporcularımla, kendimle alakalı da içerik üretmeye devam edeceğiz. Kanalımızı önerin. Sizlerle büyüyoruz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Başarılı bir sezon diliyorum. Umarım Abu Dhabi'ye gideriz. Güzel bir vlog patlatırım. Bu en büyük hevesim ve hayalim. İnşallah orada da başarılı olur geliriz. iki bin yirmi altı sezonu, il maçları sezonu tüm genç kardeşlerime, hepimize şimdiden hayırlı olsun. Bol bol çalışın. Ee, üç dört ay kaldı. Kısa gibi geliyor ama şimdiden bence başlayın derim. Hadi Allah'a emanet olun.